Şimdi buraya bir tane buton koyuyorum. Bu butonumun üzerine 0 değerini yazayım. Ve bu butonu biraz daha büyüteyim. Fore color'unu, fontunu geleyim. 16 yapayım. Rengini ise fore color renginde şu renk olabilir. Evet. Şimdi ne yapacağız? Çalıştırdığımda ben istiyorum ki bu açık iken arkadaşlar ben buna bastıkça butonun değeri artsın. Önce şu buna bastıkça butonun değerinin artma işini yapmak istiyorum. Şunun ismini değiştiriyorum. BTN sayı olsun. BTN sayı. Ve geliyorum ben buna. Şimdi BTN sayı. Ne diyorum bakın. Int sayı eşittir 0. Sayı 0'la başlatıyorum. Sonra diyorum ki veya sayı şöyle ve 0'la başlatalım. Sayı artı artı dersem sayı ne yapar arkadaşlar? Sayı 0'sa 2 olur, 3 olur, 4 olur. Her bastıkça. Şimdi geliyorum. BTN sayı nokta text'ine arkadaşlar ne atıyorum? Sayı nokta toString. String'e çevirmiş şekilde atıyorum. Şimdi bu ifade beni ne yaptıracak? Her seferinde benim butonum şu anda her bastıkça 1 artacak. 1, 2, 3, 4. Şu an sayıyor mu? Doğru. Peki ben bunu şu eksi eksiği artı artıyı eksi eksi yaparsam ne olacak? Her seferinde 1 düşecek. Bakın eksi 1, eksi 2, eksi 3. <clears throat> O zaman şimdi ikisini ilişkilendirme zamanı geldi. Arkadaşlar olay aslında çok basit. Geliyorum bakın buraya. Diyorum ki if durum eşittir true ise zaten açıktır. Açık ise ne olsun? Her bastıkça sayı 1 artsın. Else eğer durum açık değilse false'tur zaten, o zaman sayı 1 azalsın. Son durumu neye yansıtsın? Text'e yansıtsın. Şimdi çalıştırıyorum bakın, çalışacak mı acaba? Açık. Bir daha kapalı. Ters çalışıyor. Şimdi bakalım bir yerde mantık hatası yaptık sanki.
Hocam duruma iki tane eşit
Arkadaşlar hatırlıyorsanız durum açık olduğu zaman ne yapıyordu? Kapalıya çeviriyordu değil mi bastığımızda?
False.
O yüzden bunun tam tersini yapacağız. False yaptım. Şimdi çalıştırıyorum. Açığa bastım, ayarladım arkadaşlar. Mavi oldu. Şimdi bakın artıyor. Kapatıyorum. Düşüyor.
Beşer beşer.
Hayır, birer birer. Açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, bunu istiyorum şimdi.